İlk düdüğünü çalıyor ve muhteşem bir görüntü Eskişehir'de. İki takıma da yürekten başarılar diliyoruz. Köşe vuruşunu kullanma hazırlığı içerisinde Ramazan baktı arka, arkadaşlarına, ön direğe yapılan orta kafa vuruşu. Az farkla top dışarıya gidiyor. Dakika beş, köşe vuruşunu konuk takım İstanbul Büyükşehir Belediyespor kullandı. Kafa vuruşu, kaleci Hakan Olgun. Bu yine ceza sahası içi oldukça hareketli. Ortaya çevrilen top savunmaya çarparak dışarıya gidiyor. bin dokuz yüz yetmiş yetmiş bir sezonunda özellikle birinci ligde fırtına gibi esen Eskişehirspor o yıl UEFA Kupası'na katılma hakkı elde etmiş ve Sevilla'yı UEFA Kupası'nda elemeyi başarmıştı. Ferdi ceza sahası dışından denedi. Atak devam ediyor. Bu kez Atakan'la yakalandı. Konuk takım savunması, kaleci başarılı. Ali Güzeldal. Ali top hala kendisinde. Şimdi Mert. Ceza sahası için ortayı yaptı. Seken top. Sert bir vuruş kaleci. Sol kanattan geliyor Eskişehirspor. Mehmet Al. Şimdi sağ çapraz. Gol durumu. Bir plasa kaleci. Atak devam edecek. Eskişehirspor'un gole yaklaştığı an. Mehmet'e gelmeden savunma karşıladı Ferdi. Şimdi sert vuruş dışarı gidiyor. Ali Güzeldal. Ali şimdi Cafercan. Ortaya çevrilen top. Bir vuruş kaleci. İkinci pozisyon Sertan, yine kaleci gole izin vermiyor. Hakan Olgun inanılmaz iki pozisyonu çıkartıyor. Yunus Yıldırım son kontrollerini yaptı. İkinci yarıya Eskişehirspor başlıyor.
Benzer bir pozisyon, bakalım ne olacak.
Şimdi ceza sahası içine doğru gol pozisyonu, karambol, penaltı beklentileri. Maçın hakemi korner diyor. Köşe vuruşu kullanıldı. Penaltı noktasına doğru geldi top. Savunma karşıladı. Atak devam edecek. Sertan kontrol etti. İki oyuncu var. Pasını aktardı. Orta, gol pozisyonu ve gol! İstanbul Büyükşehir Belediyespor bir sıfır öne geçiyor. İşte ortaya çevrilen top. Ali'nin vuruşu. Müdahale yetersiz, top filelerde. yirmi numaralı formasıyla golün sahibi Ali oyun alanının kenarına geliyor. seksen beşte golünü attı. seksen sekizde oyun alanının kenarında. elli üç numaralı formasıyla Rızvan Şahin oyuna dahil oluyor. Ve doksan dakikanın son düdüğü. Eskişehirspor, Eskişehir Atatürk Stadı'nda takipçisi İstanbul Büyükşehir Belediyespor'a seksen